Evet, merhaba arkadaşlar. Türkiye Selçuklu Devleti'nde kalmıştık. Bu videomuza, bu dersimize Türkiye Selçuklularıyla devam ediyoruz. Türkiye Selçuklu Devleti 1077-1308 tarihler arasında hüküm sürmüş bir devletimizdir. Şimdi Arslan Yabgu'nun, biliyorsunuz Büyük Selçuklu'daki Arslan Yabgu'nun torunu olan Süleyman Şah ve kardeşleri Mansur, Alp, İlek ve Devlet Fırat boylarında ve Urfa civarında fetihlerde bulundular. 1074 yılında sevgili arkadaşlar Bizans'ın elinde bulunan Antakya'yı kuşatarak burayı aldılar ve vergiye bağladılar. Kutalmışoğlu Süleyman Şah daha sonra batıya yönelerek İznik'i aldı, İznik'i fethetti ve burayı başkent yaparak Selçuklu Devleti'ni kurdu. O halde Türkiye ya da Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu Kutalmışoğlu Süleyman Şah. Kimin torunu? Arslan Yabgu'nun torunu. Önce Antakya ve çevresini aldılar. Daha sonra Süleyman Şah İznik'i alarak burayı başkent yaptı ve Türkiye Selçuklu Devleti'nin temellerini attı. Süleyman Şah Bizans'taki taht kavgalarından yararlandı sevgili arkadaşlar. Bizanslı komutan Botanites'e 200 kişilik bir kuvvetle yardım etti ve onun tahta çıkmasını, Bizans tahtına çıkmasını sağladı. Bu şekilde hem gücünü hem nüfuzunu artıran Süleyman Şah sınırlarını ta Üsküdar ve nereye kadar? Kadıköy'e kadar genişletmiştir sevgili arkadaşlar. Demek ki Bizans'taki taht kavgalarından yararlanmış. Burada bu da Süleyman Şah'ın nüfuzunu, gücünü artırmış. Sınırlarını Üsküdar ve Kadıköy'e kadar taşımıştır. Şimdi Bizans tahtına çıkan Alexi Komnenes sürekli itibarını artıran bu Süleyman Şah ile 1081 yılında bir Dragos Anlaşması imzaladı. Dedik ya, Bizans üzerinde taht kavgalarından faydalanan Süleyman Şah sürekli itibarını artırıyordu. Alexi Komnenes de sürekli itibarını artıran Süleyman Şah ile 1081 yılında sevgili arkadaşlar Dragos Anlaşması'nı yaptı. Buna göre Selçuklular Dragos çayının doğusuna çekilecek. Buna karşılık da Bizans ne yapacaktı? Selçuklulara vergi ödeyecekti. Sevgili arkadaşlar, Bizans'la anlaşan Süleyman Şah artık Doğu seferine çıktı. Yani Batı'dan vazgeçti çünkü Bizans'la anlaştı. Dragos çayının doğusuna çekilecekti. Ve ne yaptı? Doğu seferine çıktı. Doğu seferinde Antakya'nın tamamını fethetti. Çukurova bölgesini Selçuklu hakimiyeti altına aldı. Antakya'dan vergi alan Halep emiri Şerefüddevle bu durumu kabul etmemiş. Kutalmışoğlu Süleyman Şah ile savaşmıştır ancak yenilmiştir. Şimdi Kutalmışoğlu Süleyman Şah Halep'i kuşatınca sevgili arkadaşlar Suriye Selçuklu hükümdarı Tutuş Artuklularla anlaşmış ve Türkiye Selçuklularına saldırıp Süleyman Şah'ı ne yapmıştır? Yenmiştir. Süleyman Şah 1086 yılında Antakya yolunda Suriye Selçuklu Meliki Tutuş ile mücadele sırasında ölmüştür.
Süleyman Şah, Suriye Selçuklu Meliki Tutuş ile yaptığı bu mücadele sırasında o bölgede Antakya yolunda ne yapmıştır? Vefat etmiştir sevgili arkadaşlar. Gelişmeler üzerine Melikşah bölgeye gelmiş. Antakya, Urfa ve Halep'i merkeze bağlamış. Ayrıca Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın oğulları Kılıç Arslan ve Kulan Arslan'ı da ne yapmıştır? Beraberinde alıp İsfahan'a dönmüştür sevgili arkadaşlar. Şimdi Süleyman Şah sefere çıktığında yerine Ebul Kasım'ı bırakmıştı. Onun ölümü üzerine ülkeyi bir müddet kim yönetti? Ebul Kasım. Ardından da Ebul Gazi 6 yıl ülkeyi idare etti. Yani Süleyman Şah'ın vekili olan Ebul Kasım, onun ardından da Ebul Gazi ülkeyi ne yaptı? Türkiye Selçuklarını 6 yıl idare etti. Melikşah'ın komutanlarından Pars'ı Türkiye Selçuklarını merkeze bağlamak için gönderdi ama Pars başarılı olamadı. Melikşah ölünce Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın oğulları Kılıç Arslan ve Kulan Arslan ne yaptılar sevgili arkadaşlar? Anadolu'ya geri döndüler. Şimdi bunlardan Kılıç Arslan, 1. Kılıç Arslan dönemindeki gelişmelere şöyle bir bakalım. Şimdi 1. Kılıç Arslan İsfahan'dan döndükten sonra, Melikşah'ın ölümünden sonra İsfahan'dan döndükten sonra İznik'e geldi ve İznik'te tahta çıktı. Çaka Bey'in kızıyla evlendi. Biliyorsunuz ilk denizci Türk Bey'i Çaka Bey'di. Çaka Bey'in kızıyla evlenip onunla ittifak kurdu. Fakat bir müddet sonra biliyorsunuz Çaka Bey'i anlatırken anlatmıştık. Bir müddet sonra Bizans'ın kışkırtmalarıyla kayınpederi Çaka Bey'i öldürtmüş. Böylece Türk denizciliğine de ciddi bir darbe vurmuştu 1. Kılıç Arslan. 1. Kılıç Arslan dedik ki Bizans'ın kışkırtmasıyla kayınpederi Çaka Bey'i öldürttü. Bizans İmparatoru Alexi Komnenes Türk ilerleyişini durdurmak için Papa II. Urban'dan yardım istedi. Ve onun hazırladığı Pierre L'Ermite'in komutasında sayıları yüz binleri bulan Haçlı ordusu sevgili arkadaşlar İstanbul'a geldi. Şimdi Bizans İstanbul'a gelen bu Haçlı ordusunu ne yaptı? Anadolu'ya geçirdi. 1. Kılıç Arslan'ın kardeşi Davut bu ilk Haçlı kuvvetlerini yok etti. Fakat ardından gelen ve sayıları yüz binleri bulan Haçlı ordusu ne yaptı? 1091 yılında İznik'i ele geçirdi. Ki İznik Türkiye Selçuklularının başkentiydi. İznik'i ele geçirdi. Şimdi 1. Kılıç Arslan Haçlıları Eskişehir'de karşıladı ama yenilip geri çekilmek zorunda kaldı. Kılıç Arslan vurkaç taktiğiyle Haçlılara ciddi kayıplar verdiyse de ne yaptı? Haçlılar Urfa, Antakya, işte Kudüs'ü alıp buralara Haçlı kontlukları kurdular. Tabi İznik 1091'de Haçlıların eline geçince sevgili arkadaşlar Selçuklular da ne yaptılar? Başkentlerini İznik'ten Konya'ya taşıdılar ve Selçuklu Devleti'nin yıkılıncaya kadar başkenti neresidir? Konya'dır.
Bunu da ÖSYM gene bir sınavda sormuştu. Konya aşağıdaki devletlerden, Türk devletlerinden hangilerine merkezlik yapmıştır diye sevgili arkadaşlar. Evet, Türkiye Selçukluları başkentlerini 1. Haçlı Seferi'nde Haçlılara yenilince nereye taşıdılar? İznik'ten Konya'ya taşıdılar. Şimdi 1. Haçlı Seferi'nden sonra Kılıç Arslan, 1. Kılıç Arslan Türk siyasi birliğini sağlamak amacıyla Doğu Anadolu'ya sevgili arkadaşlar seferler düzenledi. Bu seferlerde Elbistan, Maraş ve Malatya ele geçirildi. Sınırlarını, Selçuklu'nun sınırlarını, Türkiye Selçuklusu'nun sınırlarını Musul'a kadar genişletti. Yani bu dönemde Çavlı yönetimindeki Büyük Selçuklu ordusu Artuklar ve Suriye Meliki Rıdvan'ın da desteğiyle 1. Kılıç Arslan'ı yendiler. 1. Kılıç Arslan geri çekilirken Habur Irmağı'nda boğularak öldü. Daha önce Kutalmışoğlu Süleyman Şah da o bölgede ölmüştü. Şimdi de 1. Kılıç Arslan o bölgede Habur Irmağı'nda boğularak öldü sevgili arkadaşlar. 1. Kılıç Arslan'dan sonra yerine 1. Mesut tahta çıktı. Hakimiyet tabi 1. Kılıç Arslan'ın ölümünden sonra hakimiyet Danişmentlere geçti. 1. Kılıç Arslan'ın kardeşi Şehinşah ya da Şahinşah 1110 yılında tahta geçtiyse de kardeşi Mesut Danişmentleri yenerek, Danişmentlerin yardımıyla kardeşini yenerek, daha doğrusu yanlış söyledik. Danişmentlerin yardımıyla kardeşini yenerek ne yaptı? Konya'da tahta çıktı. Yani Şahinşah'ı Danişmentlerin yardımıyla yenen 1. Mesut Türkiye Selçuklu tahtına çıktı. 1. Kılıç Arslan'ın ölümünün ardından. 1. Mesut Danişmentli Emir Gazi, biliyorsunuz Danişmentlerin önemli hükümdarlarından, önemli beylerinden biriydi Emir Gazi. Onun ölümünden sonra daha da güçlenmiş ve Bizans İmparatoru Manuel Komnenos'u Konya civarında ne yapmıştır sevgili arkadaşlar? Yenilgiye uğratmıştır. Şimdi Fransa Kralı 7. Louis ve Alman İmparatoru 3. Konrad'ın başında bulunduğu yeni bir Haçlı Seferi düzenlendi. Bu Haçlı Seferi'nde 3. Konrad yenilip İznik'e çekildi ve 7. Louis de Isparta Yalvaç civarında yenilip Kudüs'e çekildi. 1147 civarında meydana geliyor bu olaylar. 1. Mesut daha sonra sevgili arkadaşlar Ermeni işgalindeki Maraş'ı ele geçirdi. Çukurova bölgesindeki hakimiyetini gerçekleştirdi, pekiştirdi ve Danişmentli Yağıbasan'ı kendisine bağladı. Şimdi 1. Mesut demişken hemen şunu da belirtelim. Türkiye Selçuklularının ilk parası 1. Mesut döneminde bastırılmıştır sevgili arkadaşlar. Bu soru da gene ÖSYM'nin sınavlarında çıktı. 1. Mesut, işte 2. Kılıç Arslan, bu Selçuklu paralarının bastırılma süreci sorgulandı. 1. Mesut'tan sonra yerine 2. Kılıç Arslan geçti. Tabii 1. Mesut sevgili arkadaşlar ölmeden önce ülkeyi 3 oğlu arasında paylaştırmış. Ancak taht için kimi vasiyet etmişti? 2. Kılıç Arslan'ı vasiyet etmişti. 3 oğlu arasında paylaştırıyor ama vasiyeti, tahta vasisi kim? 2. Kılıç Arslan.
İkinci Kılıç Arslan babasının ölümüyle birlikte önce kardeşleriyle mücadele etti. Ardından Musul Atabeyi Nurettin Mahmut Zengi'nin faaliyetlerini önledi. Bu arada Maraş'ı Ermenilerden almıştık ya, tekrar Ermenilere geçmişti Maraş. Maraş'ı Ermenilerden tekrar aldı. Ermenileri bu bölgeden çıkardı. Danişmentlerin Bizans'la yaptıkları ittifakı bozdu ve 1178 yılında Malatya ve Sivas'ı ele geçirerek Danişmentli Beyliği'ne son verdi. Biliyorsunuz Danişmentli Beyliği çok geniş bir alanda, Sivas merkez olmak üzere çok geniş bir alanda hüküm sürüyordu. Danişmentli Beyliği'ne de ne yaptı? İkinci Kılıç Arslan 1178'de son verdi. Şimdi tabii sevgili arkadaşlar, bu arada 1176 yılında Bizans İmparatoru Manuel Komnenos komutasındaki Bizans ordusunu Sandıklı, Afyon'un Sandıklı ilçesi ile Dinar ilçesi arasındaki Miryokefalon denilen yerde yenilgiye uğrattı. Bu savaş Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan atma hedefleri için son savaştır. Bizans artık son hamlesini yapıyor. Türkleri Anadolu'dan atmak istiyor ama Sandıklı ile Dinar arasında Miryokefalon denilen yerde 2. Kılıç Arslan Bizans yenilgiye uğratınca Türkleri Anadolu'dan atma hedefleri ne yaptı? Maalesef gerçekleşemedi ve Anadolu Türk yurdu olduğu kesinleşti. Onun için 1176 Miryokefalon Savaşı'na sevgili arkadaşlar yurt tutan savaşta denir. Anadolu'nun Türk yurdu olduğunu kesinleştirdiği için bu savaşa ne denir? Yurt tutan savaş denir. Şimdi babası ülkeyi üç oğlu arasında paylaştırmış. Kılıç Arslan'ı tahta vasi göstermişti. İkinci Kılıç Arslan da ülkeyi 11 oğlu arasında paylaştırdı. Küçük oğlu Gıyasettin Keyhüsrev'i de ne yaptı? Veliaht tayin etti. Yani bunun döneminde de gene ülke oğulları arasında bölünüyor. Ama kimi vasi tayin ediyor, veliaht tayin ediyor? Gıyasettin Keyhüsrev'i veliaht tayin ediyor sevgili arkadaşlar. Bu arada Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü ele geçirmesi üzerine Haçlılar, Fransa Kralı Philip August, işte Alman İmparatoru Frederick Barbarossa ve İngiltere Kralı Arslan Yürekli Richard'ın katıldığı 3. Haçlı Seferi başladı. Tabi bu 3. Haçlı Seferi'nde Selçuklular yenildi ve Konya Haçlıların eline geçti. Alman İmparatoru Silifke'de boğulunca ordusu dağıldı. Deniz yoluyla giden diğer krallar da başarılı olamadı. İşte 2. Kılıç Arslan bu arada oğulları arasında paylaştırmıştı ya. 2. Kılıç Arslan'ın oğulları arasında da taht mücadeleleri oldu. Bundan duyduğu üzüntüden dolayı da 1192'de 2. Kılıç Arslan vefat etti sevgili arkadaşlar. Şimdi 2. Kılıç Arslan dedik ya 11 oğlu arasında paylaştırmış, Gıyasettin Keyhüsrev'i de veliaht tayin etmişti. Onun bu taht kavgalarına üzüntüsünden dolayı ölümü üzerine işte 1. Gıyasettin Keyhüsrev geçiyor tahta. Şimdi Uluborlu hakimi Gıyasettin Keyhüsrev Kılıç Arslan'dan sonra tahta çıktı.
Bir taraftan Bizans imparatorlarıyla Bizans'la mücadele ederken diğer taraftan da ne yaptı? Kardeşleriyle uğraştı. Abisi 2. Süleyman Şah'ın Konya üzerine yaptığı saldırıya karşı koyamayan Gıyasettin Keyhüsrev ne yaptı? Tahtı bırakıp Bizans'a sığınmak zorunda kaldı. 2. Süleyman Şah kardeşini yeniyor, Konya üzerine bir saldırı düzenliyor. Yenilince 1. Gıyasettin Keyhüsrev Konya'yı bırakıp Bizans'a sığınıyor sevgili arkadaşlar. 2. Süleyman Şah 1196 ile 1204 yıllar arasında hüküm sürdü. Menderes Havzası'nı ele geçirerek Bizans'ı vergiye bağladı. Kardeşi Kayser Şah'ın elinden Malatya'yı aldı. Erzurum'daki Saltuklu Beyliğini ortadan kaldırdı ve Gürcüler üzerine bir sefer düzenlerken 2. Süleyman Şah vefat etti sevgili arkadaşlar. Şimdi 2. Süleyman Şah'ın, hemen burada bunu belirteyim. 2. Süleyman Şah'ın saltanatı sırasında 4. Haçlı Seferi düzenlendi. Şimdi bu 4. Haçlı Seferi'ne ben yönünü sapıtmış Haçlı Seferi diyorum. Çünkü İslam dünyasının üzerine gelirken bunlar Haçlılar ne yaptılar? İstanbul'u aldılar. Bizans'ı yıkıp yerine Latin Krallığı kurdular. İmparator Laskaris başkenti ne yaptı? Bizans İmparatoru Laskaris başkenti İznik'e taşıdı. Hanedanın bir diğer kolu Komnenoslar. Nereye gitti Komnenler ya da Trabzon'a gitti. Orada Trabzon Rum İmparatorluğu'nu kurdular. Bir kısmı da Balkanlara gidip Epir Despotluğunu kurdular. Şimdi Süleyman Şah'ın ölümünden sonra sevgili arkadaşlar, dedik ya Süleyman Şah Gıyasettin Keyhüsrev'in yerine geçmişti. Süleyman Şah'ın ölümünden sonra Anadolu beylerinin desteğini alan 1. Gıyasettin Keyhüsrev Bizans'a sığınmıştı ya. Anadolu beylerinin de desteğini aldı ve tekrar tahta çıktı. Bizans İmparatoru Laskaris'le anlaşıp Latinler ve Trabzon'da bulunan Komnenoslarla ya da Komnenlerle ne yaptı? Mücadele etti. Samsun ve çevresini geri aldı. Antalya'yı fethederek Selçuklu Devleti'ni bir kara devleti olmaktan çıkardı. Antalya'yı aldı. Artık Selçuklu Devleti denize kıyısı oldu ve Selçuklu Devleti'ni bir kara devleti olmaktan çıkardı. Sevgili arkadaşlar, Laskaris İznik'e taşımıştı ya şeyden 4. Haç Seferi'nden sonra. Laskaris Selçuklularla ittifakı bozdu. Bizim ittifakımız vardı. Onun işte Trabzon'la mücadele ediyorduk vesaire. Laskaris ne yaptı? Selçuklularla ittifakı bozdu. Taraflar arasında Alaşehir civarında bir savaş yapıldı ve bu savaşı da kim kazandı? Selçuklular kazandı sevgili arkadaşlar. Tabii Alaşehir civarında yapılan bu savaşı Selçuklular kazanıyor ama Selçuklu ordusu ganimete daldı. Ganimete dalınca da bundan faydalanan Bizanslar Gıyasettin'i öldürüp veziri Ayabay'ı da esir aldılar. Ve yerine geçmek isteyen kardeşler arasında tekrar ne başladı? Taht kavgaları başladı. Devlet adamları İzzettin Keykavus'u destekleyip onu tahta çıkardılar.
Amcası Tuğrul Şah ve Danişmentlilerin desteğini alan kardeşi Melik Alaaddin Keykubat Ankara yakınlarında yakalanıp ne yapıldı? Hapsedildi sevgili arkadaşlar. İzzettin Keykavus hakimiyetini sağlamlaştırdıktan sonra ticarete önem vermiştir. Ve Kıbrıs'ta bir ticaret anlaşması yapmıştır. Onun döneminde Sinop kuşatılmış ve Alexi Komnenos esir edilmiştir. Sinop'ta bir tersane kurulmuştur. Dedik ya, Gıyasettin Keyhüsrev döneminde Antalya'nın alınmasıyla artık Türkiye Selçukları bir kara devlet olmaktan çıkmıştı. Şimdi Sinop'ta alındı ve Sinop'ta bir tersane kuruldu sevgili arkadaşlar. Bu arada Antalya'da halkın çıkardığı isyan bastırılmış ve malları iktaya verilmiştir. Tabi bu arada sevgili arkadaşlar kardeş kavgaları var dedik Selçuklu ülkesinde. Kardeş kavgalarından yararlanıp yeniden Anadolu'ya giren Ermeniler Keban yakınlarında yenilgiye uğrattı. Defalarca işte Maraş'ı aldılar, Ermenilerden geri aldık, Maraş'ı aldılar, Elbistan aldılar, geri aldık. Bu kardeş kavgalarından faydalanıp tekrar Anadolu'ya girdiler ve Keban civarında yapılan mücadelede Ermenileri yenilgiye uğrattı Selçuklular. Kralları Leon Selçuklu hakimiyetini taşıdı. Keban biliyorsunuz Elazığ'ın bir ilçesi. O civarda, Elazığ civarında Ermenilerle yapılan mücadeleyi kazandık ve Ermenilerin kralları 1. Leon Selçuklu hakimiyetini ne yaptı? Tanıdı sevgili arkadaşlar. Bu arada Artuklu ve Eyyubilerle mücadele eden İzzettin Keykavus Eyyubilere yenildi. İzzettin Keykavus deyince akla gelen şeylerden biri sevgili arkadaşlar ilk kez ticarette sigorta uygulamasını başlatmaktır. Anadolu'da dış ticareti canlandırmak, yabancı tüccarların Anadolu'ya gelişini teşvik etmek amacıyla ticarette sigortacılık uygulamasını başlatmıştır İzzettin Keykavus. İzzettin Keykavus sevgili arkadaşlar 1220 yılında vefat etmiştir. İzzettin Keykavus'tan sonra Alaaddin Keykubat, 1. Alaaddin Keykubat dönemi başlar. Alaaddin Keykubat 1220'de İzzettin Keykavus'un ölümüyle birlikte tahta çıkmış. İlk iş olarak da muhalifleri ortadan kaldırmıştır. İlk işi muhalifleri ortadan kaldırmıştır. Şimdi burada Latin işgalinden sonra Rumların eline geçen Kalenderos alındı. Surları onarıldı. Buraya bir tersane kuruldu. Devletin kışlık merkezi haline getirilen şehre ne adı verildi? Alaiye. Yani bugünkü Alanya. Alanya alındığında, Rumların elinden alındığında adı Kalenderos. Buraya alınıyor, bir tersane kuruluyor, devletin kışlık merkezi haline geliyor ve Alaaddin Keykubat'ın adına izafeten ne denilmiştir? Alaiye adı verilmiştir sevgili arkadaşlar. Birinci Alaaddin Keykubat Ermeniler üzerine Çavlı ve Ertokuş'u göndermiş, Mersin'i alıp buraya Türkmenleri yerleştirmiştir sevgili arkadaşlar.
Gene bu dönemde Mardin Artukluları Eyyubilere bağlanmak isteyince Alaaddin Keykubat, 1. Alaaddin Keykubat Doğu seferine çıktı. Eyyubi Artuklu müttefik güçlerini yenerek Artukluları tekrar ne yaptı? Kendisine, Anadolu Selçuklularına bağladı. Gene 1. Alaaddin Keykubat döneminde sevgili arkadaşlar Erzincan ve Erzincan'ın Kemah ilçesi alınıp Mengücekli Beyliği'ne son verildi. Biliyorsunuz bu beylik iki kola ayrılmıştı. Kemah kolu diye. Bu Kemah kolunu da Erzincan ve Kemah'ı da alıp bu beyliğe ne yaptık? Son verdik. Şimdi 1. Alaaddin Keykubat Moğol tehlikesine karşı sevgili arkadaşlar Harizmşahlarla ittifak kurmak istedi. Fakat Türkiye Selçuklularını kendisine bağlamak isteyen Celaleddin Harzemşah bu teklifi reddetti. Evet sevgili arkadaşlar, bu teklifi reddedince taraflar arasında Erzincan yakınlarındaki Yassı Çimen ya da Yassı Çemen denilen yerde Türkiye Selçukluları ile Harizmşahlar arasında hangi savaş çıktı? Yassı Çimen Savaşı yapıldı ve Yassı Çimen Savaşı'nı kaybeden Celalettin Harzemşah Trabzon Rum İmparatorluğu'na sığındı. Şimdi tabi Yassıçemen Savaşı'ndan sonra Doğu Anadolu'ya tamamen hakim olan Alaaddin Keykubat Ahlat'ı alarak buraya da ne yaptı? Türkmenleri yerleştirdi. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu Yassıçemen Savaşı bir açıdan önemlidir. Çünkü Harizmşahlar Moğollarla Türkiye Selçuklular arasında bir tampon bölgeydi. Tabi Harizmşahların yıkılıp 1231'de tarih sahnesinden çekilmesiyle birlikte Türkiye Selçuklularıyla ne oldu? Moğollar doğrudan karşı karşıya geldi. Aradaki tampon bölge Harizmşahlar ortadan kalktı. Şimdi Eyyubilerin gönderdiği, bundan sonra Eyyubilerin gönderdiği orduyu yendi. Urfa, Harran ve Harput'u ne yaptı Alaaddin Keykubat? Eyyubilerden aldı sevgili arkadaşlar. Moğol tehlikesi üzerine Abbasi halifesi Eyyubi Selçuklu ittifakını yeniden kurdu. Fakat Alaaddin Keykubat 1237 yılında sevgili arkadaşlar zehirlenerek öldürüldü. Şimdi Alaaddin Keykubat'ın önden sonra artık Türkiye Selçukluların bir dağılma dönemi var. Biz Türkiye Selçukluların dağılma dönemine şöyle bir bakalım. Alaaddin Keykubat'ın ölümünden sonra yerine 2. Gıyasettin Keyhüsrev tahta çıktı. Ama 2. Gıyasettin Keyhüsrev zamanında asıl güç sahibi Saadettin Köpek idi. Saadettin Köpek, Altun Apa, Kemalettin Kamyar, Emir Pervane gibi çok sayıda önemli devlet adamını öldürttü. Harizmşah beylerinden Kayırhan'ın katledilmesi üzerine Harizm askerleri isyan etti ve Doğu Anadolu'daki şehirleri sevgili arkadaşlar tahrip ettiler. Olaylardan kimi sorumlu tuttular? Saadettin Köpek. Saadettin Köpek öldürüldü. Yerine de vezirliğe Celalettin Karatay getirildi sevgili arkadaşlar. Bu dağılma dönemindeki önemli olaylardan biri Baba İshak isyanıdır. Şimdi Doğu ve Güneydoğu'daki Türkmenler arasında huzursuzluk baş gösterince Baba İshak'ın etrafında toplanan Türkmenler büyük bir isyan başlattı. Üzerlerine gönderilen kuvvetleri yendiler ve Maraş, Adıyaman'dan sonra isyanı biraz daha geniş alanlara, Tokat'a, Amasya'ya kadar yaydılar. Uzun uğraşılar sonucu, bu isyan Selçuklu Devleti'ni ciddi anlamda uğraştırdı. Uzun uğraşılar sonucu Selçuklu orduları Türkmenleri Kırşehir'de yenilgiye uğratmış ve Baba İshak'ı öldürerek bu Baba İshak isyanını bastırmıştır. Tabi Baba İshak isyanı önemlidir. Niye önemlidir? Çünkü Baba İshak isyanı Selçuklu Devleti'nin zayıflığını göstermiştir. Bu da Moğollara biraz daha Anadolu'yu işgal için cesaret, biraz daha şey vermiştir. Buraya sevk etmelerine, sevkiyatlarına sebep olmuştur. Şimdi Baba İshak isyanından sonra Moğollar Erzurum'u kuşattılar. Şehri yağmaladılar. Baycu Noyan komutasındaki ordu Selçuklu ordusuyla Erzincan-Sivas arasındaki Kösedağ mevkiinde karşılaştılar 1243'te ve Selçuklular savaşı kaybetti. Kösedağ Savaşı'nı 1243'teki Kösedağ Savaşı'nı Selçuklular kaybetti. Moğollar Sivas'ı, Erzincan'ı, Kayseri'yi ele geçirip Erzurum'u yaptıkları gibi ne yaptılar? Yağmaladılar. Sevgili arkadaşlar, 2. Gıyasettin Keyhüsrev Baycu Noyan ile anlaşıp vergi vermeyi kabul etti. Böylece Selçuklular ne yaptı? Yavaş yavaş Moğol hakimiyetine girdi. 2. Gıyasettin sevgili arkadaşlar 1246 yılında öldü. Onun ölümünden sonra da oğullar arasında gene ne başladı? Mücadele başladı. Karışıklıkları devam etti. Bu karışıklıklar Vezir Celaleddin Karatay'ın ölümüyle de ne yaptı? Daha da arttı. İlhanlı hükümdarı Hülagü İran'da İlhanlı Devleti'ni kurunca bu sefer Türkiye Selçuklu Devleti kime bağlandı? İlhanlılara bağlandı. 1255'te Hülagü İran'da İran Moğolları ya da İlhanlılar diye adlandırılan devleti kurdu. Ondan sonra da Türkiye Selçukluları kime bağlandı? İlhanlılara bağlandı. Hülagü'nün emriyle sevgili arkadaşlar Kızılırmak sınır olmak üzere Selçuklu ülkesi ikiye bölündü. Doğusu 4. Kılıç Arslan'a, batısı da 3. Keykavus'a bırakıldı. Ancak asıl güç kimde? Vezir Muinettin Pervane'de. Şimdi Muinettin Pervane bir taraftan Moğolları oyalarken diğer taraftan da Memlükleri ülkeye davet ediyordu. Bir taraftan Moğollar oyalıyor, diğer taraftan da Memlükleri ülkeye davet ediyor. Memlükler bu davetle Anadolu'ya geldiler. Memlük Sultanı Baybars Anadolu'ya geldi ve Moğolları 1277 yılında sevgili arkadaşlar Elbistan Savaşı'nda yenilgiye uğrattı. Biliyorsunuz daha önce Moğolları gene Memlükler Ayncalut Savaşı'nda yenilgiye uğratmıştı. Ardından 1277'de Elbistan Savaşı'nda da yenilgiye uğrattı. Fakat bu yenilgi üzerine Abaka Han bölgeyi yağmalattı. 200 binden fazla Türkmeni maalesef katlettirdi.
Tabi bir taraftan Muinettin Pervane Baybars'ı ülkeye davet ederken bir taraftan da Moğol korkusundan dolayı Muinettin Pervane, Selçuklular Memlüklere gereken desteği vermiyorlar. Bunun üzerine de İlhanlı hükümdarı Abaka Han bölgeyi yağmalatmış ve yaklaşık 200 bin civarında Türkmeni maalesef katlettirmiştir. Tabi Muinettin Pervane önemli bir denge unsuruydu. Muinettin Pervane'nin ölümünden sonra sevgili arkadaşlar Moğol baskısı artmış. Vezir Fahrettin Ali ya da Sahip Ata diye de bilinir. Moğol baskısını azaltmaya çalışmış. Ancak onun da 1288'de ölümünden sonra Selçuklu Devleti bir daha ne yapamamıştır? Toparlayamamıştır. Şimdi İlhanlı hükümdarı Gazan Mahmut Han var. Gazan Mahmut Han Müslüman olan İlhanlı hükümdarıdır. Gazan Mahmut Han'ın emriyle 3. Keykubat öldürülmüş. Yerine 2. Gıyasettin Mesud Selçuklu tahtına çıkarılmıştır. 2. Gıyasettin Mesud'un ölümüyle de artık Selçuklu Devleti tamamen tarih sahnesinden çekilmiştir sevgili arkadaşlar. Evet, Türkiye Selçuklu Devletlerinden, Selçuklu Devleti'nden ya da Anadolu Selçuklu Devleti'nden söz ettik. Bu videomuzu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.